Bunu şey yapmışlar lan. Usta.
Abi yolculuk nereye ya?
Kardeşim ben muavinim.
Burada mısın abi sen?
Aynen kardeşim, sen nerelisin?
Ben Kayseriliyim abi.
Kayseri neresinde?
Kayseri abi Talas.
Kayseri olmuş şöyle ya. Talaslı mısın lan?
Evet.
Vay kardeşim ben ben de Kayseriliyim ha.
Gel abi. Neresinden abi?
Abi ben de Yenişehir'de oturuyorum da benim ömrüm yollarda geçti kardeşim. Ben kırk beş sene muavinlik yaptım.
Maşallah.
Yani bir sor bana kal, kalıcı olduğun yer var mı? Yok yani kardeşim. Ben hep oradan oraya oradan hep yollarda geçti yani. İnanmazsın ben kendi anam avradımı ayda bir görüyorum baba, yapacak bir şey yok yani. O yüzden öğrenci misin sen?
Evet abi öğrenciyim.
Okuyun oğlum. Vallahi okuyun. Gözünüzün önüne bakın. Vallahi diyorum bak. Şu devir çok sıkıntılı devir yani. Okumayan ekmek yok kardeşim bak.
Evet.
kırk beş sene ömrümden verdim. Ne bir evim ne bir arabam vardı. Hala kirada oturuyorum kardeşim. O yüzden kalkacağız. Tamam mı kardeşim?
Evet. Abi görüşürüz Allah.
Görüşürüz, memnun oldum. Bizim yazıhaneye uğra bir gün. Gel çayımızı iç, tamam yazıhanede.
Tamam abi.
Allah'a emanet kardeşim.
Tamam.
Gel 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 gel.
Abi ne yapıyorsun ya?
Dur kardeşim araba şöyle. Gel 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 gel. Topla şöyle topla. Topla. Gel. Rahat gel. Gel oğlum gel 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 gel. Tamam tamam. Kır şöyle. Kır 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 kır. Hadi bakalım.